Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve bihi nesta'in. Selamun aleyküm. Bugünkü hadisimiz niyetle alakalı. Yine Ömer İbnül Hattab'tan rivayet edilmiştir. İmam Nevevi'nin Riyazu Salihin adlı kitabına koyduğu ilk hadistir. Kitabın başındaki ilk hadisi okuyacağız inşallah. Ömer İbnül Hattab'tan rivayet edildiğine göre demiştir ki, Semihtu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yakul, Resulullah'ı şöyle derken işittim. İnnemel a'malu bin niyat. Bütün ameller niyetlere göredir. Ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ. Her bir kişi için de niyet ettiği şey vardır. Femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasulihi. Her kim ki hicreti Allah'a ve Resulüne olursa fehicretuhu ilallahi ve rasulihi. Onun hicreti Allah'a ve Resulünedir. Femen kânet hicretuhu ila dünya yusibuha. Ve her kim de hicreti elde edeceği bir dünyalık için olursa, elde edeceği bir dünyalık için hicret ediyorsa, ev imraatin yenkihuha veyahut da evleneceği bir kadın için hicret ediyorsa, fehicretuhu ila ma hacera ileyh. Onun hicreti o hicret ettiği şeyedir. Yani bu kişi Allah ve Resulü için hicret etmemiş, o dünyalık için veyahut da o kadın için hicret etmiştir. Ayetlerin birçoğunun sebebi nuzulü vardır. Nuzul sebebi, yani o ayetin inmesine sebep olan bir olay vardır. Bunlara sebebi nuzul diyoruz. Yani o ayetin iniş sebebi odur. Hadislerin de sebebi vurudu vardır. Yani hadisler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisi irad etmesinin sebebi olarak bir olay gerçekleşir. Onun üzerine bir şey söyler. İşte bu hadiste onlardan birisidir. Müslümanlar Mekke'den Medine'ye hicret ettiklerinde Ümmül Kays diye bir kadın var Müslümanlardan ve onunla evlenmek isteyen bir sahabi var. Aslında o sahabi hicreti pek düşünmemektedir. Çünkü işi gücü var, malı mülkü var. Bunları terk etmeye yanaşmıyor. Bunları terk etmek istemiyor. Ancak Ümmül Kays'la evlenmek için o da hicret ediyor. Belki o Müslümanlar arasında başka dünyalık bir hesabı olan, bir ticaret düşünen, bir dünyalık düşünen kişiler vardı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bu hadisi irad etmiştir. Yani kim ne için hicret ediyorsa, şimdi yerini, yurdunu, evini, barkını, çoluğunu, çocuğunu, ailesini, akrabasını bırakmak Kendi öz yurdunu bırakıp orayı terk edip başka bir yabancı bir memlekete gitmek, yabancı bir şehre gitmek çok zor bir şeydir. Ancak Müslümanlar müşriklerin yaptıkları zulümlere, baskılara, işkencelere dayanamayarak Peygamber Efendimizin izin vermesiyle önce Habeşistan'a sonra Medine'ye hicret etmek zorunda kaldılar. İşte bu Müslümanlar arasında demek ki işte Ümmül Kays'la evlenmek isteyen o sahabi gibi veyahut da başka bir hesabı olan hicret eden kimseler vardı ki Peygamber Efendimiz bu olaya bir izahat getirmek için bu hadisi irad etmiştir. Hicret dediğimiz gibi çok mühim bir meseledir ve çok sevap bir şeydir. Yani Allah için bir yeri terk ediyorsunuz, yerini yurdunu terk ediyorsun, başka bir memlekete gidiyorsun. Orada belki tanımadığın insanlarla oraya alışmak var. Bakın bugün Suriye'den Türkiye'ye gelen yaklaşık, yani resmi rakamlara bakarsanız 5 milyon. Ama gayri resmi rakamlara bakarsanız şimdi o 10 milyona yakın Suriyeli var. Yani birçoğuna da ben şahidim. Burada işte büyük bir mücadelenin içerisine girenler de var. Yani evine ekmek götürebilmek için, çoluğunu çocuğunu doyurabilmek için, kirasını verebilmek için, geçinebilmek için, ayakta durabilmek için büyük bir gayret sarf ediyorlar. Belki hiç hoşlarına gitmeyen, belki hayatlarına hiç çalışmadıkları kadar çalışmak zorundalar, kazanmak zorundalar, geçinmek zorundalar. Belki de Suriye'de hiç eli soğuktan sıcağa değmeyen insanlar burada çok ağır işlerde çalışmak zorunda kaldılar. Bu böyledir. Yani Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlarla mukayese edilir mi? Yani bir manada edilebilir. Çünkü ne oldu belli olmayan bir savaş patlak verdi orada. İşte kadın, çocuk, yaşlı herkes buraya gelmek zorunda kaldı. Hasta insanlar var, sakatlar var, bakıma muhtaç insanlar var. Ama eli ayağı tutan sağlam insanlar da var. Yani bunlara da hani biz diyemedik ki bunlar niye geldiler, gitsin savaşsınlar filan. Çünkü orada kim kimin yanında savaşacak, kime karşı savaşacak çok da belli değil. Neyse, bu bahsi diğer. Bir şeye karar vermek, bir şeyi irade etmek, istemek demektir. Niyet kalpte olur. Kimin niyetinin ne olduğunu ancak Allah bilebilir. Veyahut da işte o açıklarsa, ben bunu düşünüyorum. Hani o sahabe-i kiramdan Ümmü Kays'ta evlenmek isteyen sahabi gibi, o demek ki Açıkladı. Ben böyle bir arzum var. O kadın için hicret etmiştir. Başka bir hadis-i şerifte şöyle anlatılır. Cennete ilk getirilecek olan kişi Allah yolunda savaşılırken şehit düştüğü düşünülen bir insandır. Şehit düşmüş olan bir insandır. O getirilir ve ona Cenab-ı Hakk'ın dünyada vermiş olduğu nimetler hatırlatılır. O da hatırlar. Sonra der ki bu nimetlerle sen ne yaptın? Cenab-ı Hak sorar. O da der ki Ya Rabbi ben de verdiğim bu nimetlere şükür olsun diye senin yolunda savaştım, cihad ettim ve canımı feda ettim. Şehit oldum der. Cenab-ı Hak ona yalan söylüyorsun der. Sen ne kadar baba yiğit, ne kadar kahraman bir adam desinler diye savaşıyordun. Çünkü kalpleri en iyi bilen Allah'tır. Demek ki o her ne kadar diliyle ben Allah yolunda savaştım, senin yolunda mücadele ettim, canımı feda ettim dese de yani ne kahraman bir adammış, ne mücahit, ne cesaretli, ne cesur bir adammış desinler diye savaştığı için cehenneme atılır. Sonra başka bir adam getirilir. Ona da ilim verilmiştir. İlim öğrenmiştir, Kur'an öğrenmiştir, öğretmiştir. Ve o da getirilir. Ona da Cenab-ı Hak sorar. Cenab-ı Hak ona verdiği nimetleri hatırlatır ve ona der ki bu nimetlere karşılık sen ne yaptın? Ya Rabbi senin verdiğin nimetlere karşı ben de ilim öğrendim, Kur'an okudum, okuttum, yaydım, ilmi yaydım der. Cenab-ı Hak yalan söylüyorsun der. Sen ne kadar güzel okuyorsun, ne kadar bilgili bir adam, ne kadar alim bir insan desinler diye sen bunu yapıyordun. Yani kalbinde bu niyeti taşıyordun. Dolayısıyla böyle de dendi ve o da cehenneme atılır. İnsanlar da zaten derler ki ya ne kadar cesur bir adam, ne kadar alim bir adam ve o mükafatını dünyada alır. Ahirete bir şey bırakmamıştır çünkü. Bir de kendisine mal verilmiş çok zengin bir adam getirilir. O adama da Cenab-ı Hak verdiği nimetleri hatırlatır. O da hatırlar, der ki bu nimetlere karşı, verdiğim bu mal mülke karşı sen ne yaptın? O da der ki ya Rabbi ben senin yolunda işte şu kadar harcadım, bu kadar dağıttım, infak ettim der. Cenab-ı Hak yalan söylüyorsun der. Çünkü sen insanlar ne kadar cömertmiş, ne kadar cömert bir adammış desinler diye yapıyordun. Ve insanlar da öyle dedi. Dolayısıyla bunun sonucunda o kişi de cehenneme atılır.
Yani bizim Allah yolunda gördüğümüz bir adam, Allah yolunda infak eden bir adam, Allah için ilim öğrendiğini, ilim yaydığını düşündüğümüz bir adam Allah korusun cehennemlik olabilir. Yani onun yapmış olduğu ameller boşa gitmiştir. Çünkü o riya için amel yapmıştır. Çünkü onun niyeti bozuktur. Ve dolayısıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselam riyayı gizli şirk olarak vasıflandırmıştır. Gizli şirk. Yani siz onu Allah için davranan, Allah için çalışan bir insan görürsünüz. Ama onun kalbindeki niyet şirktir. Yani o başka şeyler için amel etmektedir. Yani insanlar için amel etmek şirktir. İnsanlar için gösteriş yapmak şirktir. Allah Resulü bunu böyle tarif ediyor. Ve Kur'an-ı Kerim'de bakın lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Yerde ve göklerde olan her şey Allah'a aittir. Ve in tubdu ma fi enfusikum ev tuhfuhu yuhasibkum bihillah. Şayet nefislerinizde bir şey gizleseniz veyahut da onu açığa çıkarsanız yuhasibkum bihillah. Allah buna göre sizi hesaba çekecektir. Onu en iyi bilen Allah'tır. İster açığa çıkarın, ister gizleyin. Yani bunu Allah bilmektedir. İnsanların gizli hallerini, kalplerini en iyi bilen Allah'tır. فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ. O dilediğine mağfiret eder, dilediğine azap eder. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Allah her şeye kadirdir. Kul kullun ya'melu ala şakiletihi. De ki herkes konumuna göre hareket eder. Yani buradaki şakile kelimesi herkes uyarınca amel eder. Konumuna göre amel eder. Hasan Basri Hazretleri bu şakileti kelimesini niyet olarak almıştır. Yani herkes niyetine göre, içindeki niyete göre amel eder. Yani dışarıda Allah rızası için gözüken bir amel aslında başka bir şey içindir. Başka bir dünyalık için mi artık, başka riya için mi, gösteriş için mi, suma için mi, artık ne içinse onu en iyi Allah bilmektedir, bilir. Bir başka hadis var bu konuyla alakalı, onu da söyleyeyim. Yine Riyazu Salihin'de geçiyor. Riyazu Salihin'deki hadislerin hemen tamamı Buhari ve Müslim'de de geçen hadislerdir. Ebu Musa el-Eşari radıyallahu anh demiştir ki Kâle suile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki Resulullah aleyhisselama soruldu ki neden soruldu? Anir raculi yukatilu şucaaten ev yukatilu hamiyeten ev yukatilu riyaen eyyü zâlike fî sebilillah. Yani dedi ki bir adam Cesaretini göstermek için veyahut da böyle hamiyet için, yiğitlik, kahramanlık için, yani ne yiğit bir adammış desinler diye veyahut da vatanını, milletini, ailesini, şerefini korumak için veyahut da kendisine işte dediğimiz gibi ne kadar yiğit bir adammış dedirtmek için savaşan kimselerden hangisi Allah yolundadır diye soruldu. Bakın bugün şehitlik kavramı aslında çok önemlidir. Yani birçok kişi şehit olarak anılıyor. İnşallah şehit olanlar vardır. Allah yolunda olanlar vardır. Ama böyle kahramanlık için, işte asabiyet için, ırkı için, kavmi için veyahut da cesaretini göstermek için filan böyle bir amaçla canını vermiş olan kimse, bunların hangisi Allah yolundadır diye soruldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir çeşit şehitlik vardır. Dedi ki men qatele litekune kelimetullahi hiyel ulya fehuve fi sebilillah. Kim ki Allah'ın adını yüceltmek, onun adını bayraklaştırmak, yüceltmek istikametinde mücadele ediyorsa işte o Allah yolundadır. Allah yolunda şehit olmuştur. Başka bir şehit çeşidi, başka bir şehadet, başka bir şehitlik yoktur. Çünkü şehitlik ne demektir? Şehit dünyadayken cennetteki yerini görür. Ona şahit olur. Bu yüzden ona şehit denilir. Ve bu sırf Allah rızası için Allah yolunda olabilecek bir şeydir. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ أَمْوَاتٍ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Allah yolunda katledilenlere ölüler demeyin. Onlar diridirler ama siz hissetmezsiniz. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Çünkü bir adam mesela çok ilim sahibi olmak ister. O imkana sahip değildir. İlim sahibi olmadığı halde Allah Teala o sevabı verebilir. Onun gönlü ondan yana olduğu için Cenab-ı Hak ona o sevabı verir. Onun gönlü ondan yanadır. Yani bunu çok samimi bir şekilde ister. Bunu göstermek için de ne yapar o insan? Yani o az imkanlara çoktan veren maldan, azdan veren candan derler ya. O az kıt imkanlarına rağmen çok zengin gönüllü olduğu için o elindeki, avucundaki az şeylerden Allah yolunda harcar. Mesela hacca gidemez ama hacca gidecek imkanı bulabilmiş kardeşine yardımcı olur. Hani rahat gidip gelebilsin diye.
Cihad edemez ama cihada giden Allah erlerine yardım eder. Onları destekler. Onlara arka çıkar. Onlara dua eder. Onların yanında olur. Yani onların yanında olduğunu gösterir. Bu böyledir. Bir de şimdi insanların niyetleri çok önemlidir. Niyet en temel şeydir. Hani Kus bin Said diye bir insan var. Peygamber Efendimiz gelmeden önce yaşamış. Tevhid inancını yaymaya uğraşırmış. Çok güzel hitap edermiş. Ebu Kubeys tepesine çıkar, insanlara bağırırmış yani. İnsanları tevhide davet edermiş. Orada söylediği cümlelerden bir tanesi de niyetsiz amel olmaz. Biz namaz kılarken niyet ediyoruz değil mi? Namazın farzlarından bir tanesidir. Bu önemli bir şeydir. Niyet olmadan olmaz. Yani kalpte bir niyet taşımak gerekir. Mesela şöyle düşünelim. Bir yangın çıkmıştır. Birinin evi cayır cayır yanmaktadır. Büyük bir yangın çıkmıştır. Oraya insanlar toplaşırlar. Bir adam vardır ki işte sevmediği birisinin evi yandığı için oh oldu dercesine sevinir içinden. Bakın onun kalbini Allah-u Teala biliyor. O adam günahkardır. Birisi gelir seyreder. Sadece merak işte ne oluyor filan diye gelir seyreder. Bu adam da başka bir çeşit adamdır. Bir adam da gelir ki oradaki yangını söndürmek üzere oradadır. Yani su taşır. Yangını söndürmek için canla başla veyahut da o yangının içerisinde Allah korusun içeride birileri varsa canını tehlikeye atarak o içeridekileri kurtarmaya çalışır. Bu da başka bir çeşit insandır. Yani bu üç insanın Allah indinde bir olması mümkün değildir. Dolayısıyla niyet bu kadar önemli bir şeydir. Bir de hicret demişken Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyururlar ki fetihten sonra hicret yoktur. Yani insanlar zamanında yerinde hareket edecekler. Hicret düşüncesine sahip insan Peygamber Efendimizle beraber Hazreti Ebu Bekir gibi veyahut da ondan önceki Müslümanlarla hicret edendir. Muhacir, gerçek muhacir odur. Mekke fethedildikten sonra siz nereye hicret edeceksiniz ki? O hicretin hiçbir manası yoktur. O anlamsız bir şeydir. Ya ne vardır? Cihat vardır ve niyet vardır. Cihat ve niyet. Cihat hiç yani vakti geçmeyecek, kerahat vakti olmayan bir ibadettir. Niyette her zaman sağlam bir niyete sahip olmak gerekir. Bu kadarla yetinelim. Hadisi tekrar edeyim, bitirelim inşallah Teala, uzamasın.
İnnemel a'malu bin niyat. Bütün ameller niyetlere göredir. Ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ. Her bir insan için niyet ettiği şey vardır. Femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasulihi. Her kim ki hicreti Allah'a ve Resulüne olursa fehicretuhu ilallahi ve rasulih. Onun hicreti Allah'a ve Resulünedir. Ve men kânet hicretuhu ila dünya yusibuha. Her kim ki hicreti dünyalık bir çıkar için olursa ev imraatin yenkihuha veyahut da evleneceği bir kadın için hicret ediyorsa fehicretuhu ila ma hacera ileyh. Onun da hicreti hicret ettiği şeye göredir. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Selamun aleyküm.